Eymen, Beren ne yapıyorsunuz?
Kaydırağa çıkalım. Evet. Hadi.
Eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Beren, sen mi sallıyorsun?
Evet, ben sallıyorum. Kendime öne eğiliyorum, sallıyorum.
Beren, gelirken buradan gelebilirsiniz. Buradan gelebilirsiniz. Bizim oraya gelin.
Normal salıncak mı daha eğlenceli, bu mu?
Bu.
Bu mu?
Çünkü bu çok hızlı.
Çok hızlanma istersen Beren. Beren yavaş, Beren <laughs> yavaş. Eymen düşer, Eymen küçük. O sıkı tutunamıyor senin kadar.
Eymen çok sıkı tutun bak böyle.
Hayır hayır yavaş yap Beren'cim.
Tamam.
Efendim? Efendim aşkım, ne dedin Eymen?
Çok eğlenceli değil mi? Kaydırak.
Evet, kaydırak var.
Gerçekten kaydırak. Eymen çok eğlenceli değil mi?